Bu eğitimimizde döküman düzenleme programlarında tablo oluşturma ve düzenleme işlemlerini göreceğiz. Döküman düzenleme araçlarından tablolarla eğitimimize devam ediyoruz. Tablolar Word'ün en kapsamlı olanaklarından birisidir ve yazışmalarda yoğun bir şekilde kullanılır. Bir tablo satırlardan ve sütunlardan oluşur. Satırlar ve sütunların kesişim alanlarına ise hücre denir. Daha çok isim listeleri, malzeme listeleri, stok listeleri gibi listeler tablolar yardımıyla daha düzgün bir şekilde oluşturulur ya da düzenlenebilir. Öncelikle tablo oluşturma işlemlerini dokuz aşamadan oluşan bir süreçle size aktarmaya çalışacağım. Öncelikle tablo oluşturmanın yöntemlerinden bahsedeceğiz. Daha sonra tabloları taşıma ve kopyalama nasıl yapıldığını anlatacağız. Bu eğitimde döküman düzenleme programlarında tablolarla ilgili tablo oluşturma, tabloların taşıma ve kopyalanması, tablo üzerinde sütun ve satırların boyutlandırılması, hücreleri ve tabloları bölme veya birleştirme, tasarım, tablo tasarımı ve stil uygulama, tablodan satır veya sütunları silme işlemleri, tablo özelliklerini ayarlama ve değiştirme, tablodaki bir sayı dizisinde toplama, ortalama alma, en küçük, en büyük, çarpma gibi formülsel işlemlerin nasıl yapıldığı, içindekiler tablosu ekleme ve tabloyu bölme şeklinde ve son olarak da tablonun içindeki verileri sıralama şeklinde devam edecektir. Tablo oluşturmak için öncelikle tablonun ekleneceği yere kursörümüzü taşıyoruz ya da tıklıyoruz mouse'umuzun soluyla. Ekle menüsünden tablo var. Burada hazır bir ızgara var. Izgara üzerinden seçtiğimiz seçeneklere göre dört çarpı dört ya da beş çarpı beş ya da bizim istediğimiz seçeneklere göre tabloyu program kendisi hemen hızlı bir şekilde sayfamızın içine oluşturuyor. Bu birinci yöntemdi tablo oluşturmak için. İkinci yöntemimiz ise yine ekle menüsünde tablo, tablo ekleye tıklayarak e, bu sefer kaç sütun ve kaç satırdan oluşan bir tablo istiyoruz. Bunu belirtiyoruz. üç sütun, beş satırdan oluşan bir tablo istiyorum.
Tamam dediğimde bakın mesafeleri eşit tabloyu bize oluşturdu. Bu da tablo oluşturmada ikinci yöntemimiz. Bir başka yöntem ise yine ekle tabloda tablo çiz diyerek kendi istediğimiz özel bir tablo çizimini yapabiliriz. Bunun için tablo çize tıklıyorum. Öncelikle ilk çizdiğim şekil tablonun dış çizgisi. Tablonun ana hattını oluşturuyorum. Daha sonra istediğim şekilde, istediğim yerden tabloyu kalemim vasıtasıyla şekillendirmeye ya da bölümlerini oluşturmaya başlıyorum. Yatay olarak satırlarını arttırabiliriz. Her yaptığım hamlede satır sayısını kendisi eşit aralıklarla büyüterek yoluna devam ediyor. Tabi burada tüm ve satırları bir bütün halinde değil de bireysel olarak her e, hücreyi kendi içinde ayrı parçalara ayırabiliriz. Çizim işlemimi tamamladıktan sonra artık tablo çizme modundan çıkmam gerekiyor. Bunun için bize yardımcı olan araçlar panelinde tasarım ve düzen olarak iki tane tablo seçenekleri geliyor. Buradan tablo çizim üzerine bir kez daha tıklıyorum ve e, çizme özelliğini devre dışı bırakıyorum. Bu da tablo çizmede üçüncü yöntemimizdi. Dördüncü yöntemimiz ise elektronik tablo programı olan Microsoft Excel'den tablo oluşturmayı görelim. Tabloya gidiyorum. Ekleden yine tabloya gittim. Elektronik Excel elektronik tablosu olarak ekle dediğimde ekstra bir şey yapmama gerek kalmadan Word programının içine bir küçük Excel sayfası entegre edilmiş oluyor. Burada Excel'in Word'ün içinde Excel varmış gibi değerlendirelim. Kullanım şekli bu şekilde. Dikkat edersek zaten ekranımız Excel ekranına dönüştü. Sayfanın, e, tablonun dışına bir yere tıkladığımda tekrar Word ekranına dönerek bize e, bu tabloyu da yine elektronik tablo ortamından kullanma fırsatı veriyor. Bir sonraki aşamada tablo oluşturmada daha önceki derslerimizde gördüğümüz sekmeler vasıtasıyla yapılmış olan bir listeyi, sekmeler vasıtasıyla ya da tab tuşuyla yapılmış olan bir listeyi tarıyorum, seçiyorum. Daha sonradan tablo bölümüne gidip metni tabloya dönüştür diyorum. Metni tabloya dönüştür dediğimizde seçili alanı program kendisi algılayarak sütun sayısını üç, satır sayısını iki olarak tanımladı. Tamam dediğimizde Buradan tabloyu hızlı bir şekilde yaratmış olduk. Bu işlemi geri alıyorum. Tekrar aynı işlemi yapıyorum. Burada üç sütun olmasının sebebi şurada sıfır ile iki arasında bir sekmemizin olması. Tekrar ekle diyorum. Tablo, metni tabloyu dönüştürü seçiyorum. Burada alt bölümde tabloyu oluştururken, satır ve sütunları oluştururken neye göre parçalayacağını söylüyor. Bazen başka programlardan alınmış verilerde virgülle ayırma, tireyle ayırma, iki nokta üst üsteyle ayırma gibi durumlarda buradan diğeri seçip virgülü seçtiğimizde program kendisi burada seçilmiş olan veriye göre tabloyu oluşturuyor. Biz yine sekmeler vasıtasıyla tablomuzu oluşturalım. Burada ilk sekmedeki bu bölümü de bir, iki, üç, dört, beş, yedi şeklinde tanımlayabiliriz. Tablo oluşturma şekilleri de bu şekilde. Tekrar geriye dönük bakacak olursak metni tabloya dönüştür, elektronik tablo programından buraya entegrasyon, tablo çiz, tablo ekle ve hazır ızgaradan yapılmış olan tabloyu kullanabiliriz. Tabloları, tabloları taşımak için tabloları taşımak için öncelikle seçmek gerekir. Tablolarda seçim işlemi bir sütunun üzerine gittiğimiz zaman sütunu komple seçmek, iki satırı seçmek, satır başlığına gelip satır başlığına tıkladığımızda satırı seçmiş oluyoruz ya da birden fazla satırı seçmek istediğimizde tablonun sol kenar boşluğuna tıklayarak basılı tutarak seçiyoruz. Sadece bir hücreyi seçmek istediğimizde hücrenin sol alt köşesine gelip tıkladığımızda bu hücreyi seçmiş oluyoruz. Seçtikten sonra istediğimiz değişiklikleri yapabiliriz. Biçimlendirme bölümünde bunu zaten göreceğiz. Sütun seçiminden, satır seçiminden sonra bir de tablonun tamamını seçmek için tablonun sol üst köşesinde dört yönlü siyah ok işareti bulunmaktadır. Buna bir kez tıkladığımızda tablonun tamamını seçmiş oluyoruz. Burada şunu unutmamak gerekiyor. Tablonun en dışındaki çizgi tabloya ait çizgidir. İçindeki çizgiler ise satır ve sütunlara ait olan çizgilerdir. Mesela birinci e, sütunun daraltmasını ve genişletmesini yapmak için tablonun ikinci dikey çizgisini kullanacağız. Yine aynı şekilde satırda birinci satırı genişletmek istiyorsam e, yukarıdan aşağı ikinci satır çizgisini tutup yukarı ve aşağı doğru çekebilirim. Şimdi burada tablomuzu taşımak ya da kopyalamak istediğimizde tablomuzu seçiyoruz. Sağ tıkla kopyala komutu, klavyeden kontrol C ya da menü çubuğundan giriş menüsünden kopyala butonuna basarak tablomuzu kopyalıyoruz. Geliyoruz aşağıya, istediğimiz bir konuma tablomuzu yapıştır komutuyla sağ tıkla yapıştır dediğimizde yukarıdaki tablomuzun aynısının bir kopyasını buraya getirmiş oluyoruz. Kopyala yapıştır yerine kes yapıştır yapsaydık tablomuzu tamamen yukarıdan silindiğini görecektik. Tabloyu taşımak için ise kes yapıştır yapabildiğimiz gibi dört yönlü siyah ok işaretini bir kez bastıktan sonra tablomuzu seçiyoruz. Basılı tutarak tablomu sürüklediğimde tablomun konumu mouse'la birlikte yer değiştirdiğini göreceksiniz. Basılı tutarak aşağıya sürüklüyorum. En sona tablomu en sona taşıyorum. Bakın yukarıdaki tablomun artık üç tane değil iki tane kaldığını göreceğiz.